Hani o anda bütün gece uyumadım, acı çektim, on tane serum yedim filan.
Ama o dönem sizi üzen de bir köşe yazarından bahsettiniz. Şu an yaşamıyor dediniz. İsmini söyleyebilir misiniz kim olduğunu?
<laughs> İnanın unuttum ama reklam arasında hatırlayıp söyleyeyim size. Hani yılbaşı gecesi öldü. Çok meşhur, böyle bir röportajlarıyla meşhur bir beyefendi.
Yener Susoy mu?
Yener Süsoy.
Yener Süsoy.
Ha.
Evet. Ona hakkımı helal etmiyorum. Çünkü çok kötü bir şey yapmıştı. Allah.
Ne yazdı?
Röportaj bitti. Ondan sonra evet, röportaj bitti.
Sizle röportaj.
Gayet güzel. Sadece işimizle konuştuk vesaire. Sonra bana çok özel şeyler sordu. Ben dedi babayım dedi. Ondan sonra e, işte kızım da var. Ya bir anlatsana bir şeyler dedi ailenle ilgili. Ben dedim artık yeni bir yuva kurdum. Gerek yok eskiden konuşmaya Yener Bey dedim. Yok dedi, bunu dedi gazete için sormuyorum dedi. Bana bir şeyler anlattırdı. Sen onları çevir, evir, ekle, mekle. Ondan sonra ertesi gün gazetede yazılar çıktı. Bizim tabii bir aile huzuru kalmadı. O kadar kötü.
Ne yazmış?
Hiç önemli değil. Şimdi eşime söz verdiğim için onları tekrar konuşmayacağım.
Hmm. Hmm. Biraz özel hayatla ilgili galiba.
Özel hayatta tamamen uydurma olan birçok şey.
Hmm.
Efendim Fethullah Gülen beyefendiyle, Hoca efendiyle ilgili. O kim ki ben onu tanımıyorum demişim güya. Hiç böyle bir konuşma geçmedi yani aramızda. Yani ben tam böyle üst seviyedeyken birdenbire herkesle ilişkimi kötü hale getirdim. Hemen telefon açtım Yener Süsoy'a. Evet. Ne yaptınız siz dedim. Ne yaptım dedi. Teşekkür edeceğim dedi. Bir de bana böyle hesap mı soruyorsun dedi. Yener Bey dedim, biz bunları mı konuştuk sizinle dedim. Hepsi bantta kayıtlı dedim. Nasıl dedim böyle bir şey yazarsınız? Lütfen dedim tekzip edin. Bana bak dedi, biz öyle bir grubuz ki dedi. Beni tekzip edersen bu dünyada yaşayamazsın dedi. Kaldım, telefonu kapattım. Allah'ım dedim sana havale ediyorum. Ben haçtaydım, şeytan taşlamaya gidiyordum yılbaşı gecesi. O da yanılmıyorsam içki sofrasında ruhunu teslim etti.
Enteresan.